Ben artık okula gitmeyeyim değil mi? Onları bir daha hiç görmeyeyim.
Ha, liseyi bitirmeyeceksin. E o zaman hemşire nasıl olacaksın?
Sen hemşire mi olacaksın?
Evet, göz bölümü hemşiresi. Sizce olabilir miyim?
Bence olabilirsin nene. Ama arkadaşlarını öğretmenine şikayet etmen lazım. Onlar sana çok kötü davranmışlar.
Evet, çünkü kötü insanların cezalarını çekmesi lazım.
Ben onların ceza çekmesini istemiyorum ki. Beni sevmelerini istiyorum.
Niye? Onlar çok iğrenç nene.
Hayır. Asıl iğrenç olan benim. Şu halime baksanıza.
Sen iğrenç falan değilsin nene. Onların seni sevmesine ihtiyacın yok. Biz varız.
Evet ama siz benim yaşıtım değilsiniz ki. Ben artık genç kız oldum.